Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz videomuza. Türkiye'de döşeli zeminde ilk olma özelliği taşır.
Döşeli olma özelliği taşır.
Evet, videomuzun e, genel içeriği budur. Lamine parkede eskitme nasıl yapılır? Bu videoyu nasıl yaptık? Onun hakkında konuşma yapacağız. Ben Murtaza Usta.
Ben de Yunus Usta, hepinize selamlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradaki zeminimiz Türkiye'nin böyle en ünlü e, satış ofisinden birisidir.
Yapın.
Şimdi yapının satış ofisidir. Ee, Başakşehir'de yaptık burayı. İsim vermeyelim, reklam olmasın. Buradaki özellik ne? Farklılık ne arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz lamineler ham halinde şu an. Gri, böyle eskitme gri bir lamine istemişler ofislerinde mimarlar. Böyle bir konsept ayarlamışlar. Bunu da işte geziyorlar. Tabi İstanbul demek Türkiye demektir. İstanbul'da böyle bir şey yok. İşte yurt dışında da bu şekil bir eskitme galiba getiremediler ya da yoktu öyle bir şey. Bize ulaştılar. İşte bunu yapsa yapsa İstanbul'da Elis Dekor'da Murtaza Usta ve ekibi yapar diye bize ulaştılar.
Gibi yapar.
Biz de dedik ki tamam öyleyse dedik, e, zamanımız olmadığı için lamineyi biz döşemedik. Yoğun programımız nedeniyle. Siz dedik lamineleri döşetin. Ondan sonra biz gelir ince bir sistresini yapar. Sonra da rengini eskitmesini yapar, cilasını atar çıkarız, hayırlı olur deriz dedik.
Rengimizi yaparız.
O şekilde serüvene başladık. Evet, şimdi videomuzu biraz ilerletelim.
Evet. Hemen videoyu devam ettiriyorum.
Nasıl olduğunu da görelim.
Numuneleri yapmaya başlıyoruz birazdan.
Evet.
Rengi karar vermemiz için.
Burada da alan küçük gibi gözüküyor olabilir ama bir altmış metrekare bir alan burası.
Evet.
Çok güzel bir şu mermer sütunlar var. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi zeminimizi şu an hazırlıyoruz. Burada da numunemizi yaptık.
Evet.
Güzel olmuştu değil mi Yunus Usta?
Evet, güzel olmuştu. Gerçekten tam bir eskitme olmuştu. Fabrikanın bize verdiği renk bu. Bizim de yaptığımız renk bu arkadaşlar.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir birbirine yakın yani.
Aynen. Ama sonra ne oldu?
Karar değişti.
Ee, mal sahibi dedi ki oradaki o mermer sütunlar var ya, yani bunu uydurabilir miyiz dedi. O mermerin içinde de koyu gri, şöyle kızıl ve bir de beyaz var. Yani yakından bakıldığında bu üç renk istenildi.
Evet.
Onun için de biz burada bayağı bir renk çalışması yaptık yani bayağı bir uğraştık.
Yaptık evet. Biraz da yorulduk ama
İyi bir zaman harcadık. Çok e, zamanımız geçti. Yani bir altmış metrekare yer iki günde biter ama biz buraya yani neredeyse bir hafta uğraşmıştık değil mi?
bir hafta uğraştık evet. Ama yorulduğumuza gerçekten değmişti.
Çünkü her renk bulunuyor.
Çünkü gerçekten çok güzel bir sonuç elde etmiştik.
Aynen. Çok da süper olmuştu.
Evet.
Şimdi bakın burada ilk rengimizi atmışız değil mi?
Evet, şu an zemin zemin rengini attık yani.
Aynen. Zemin rengini attık yani o altta gözüken beyazlığı bulmak için ilk ondan başladık.
Dık.
Aynen, bakın burada daha net gözüküyor.
Şu an fazlalığını almak için makinelerimiz iş başında.
Aynen. Profesyonel takım edevatımız var yani bu konuda. Yoksa zaten yapamayız. Şimdi ana rengi atıyoruz burada.
Evet.
Kürekle atıyoruz ki daha böyle düzgün dolgun dursun.
Evet.
Ee, tabii o ilk atıldığında mesela renk ilk atıldığında biraz şey durur.
Parlıyor veya çirkin durabiliyor ama kendim çektim veya e, bizim yaptığımız işlem sonucunda gerçekten gayet güzel bir sonuca ulaşıyor görmüş olduğunuz gibi.
Alacalı, parlak falan durur. O zamanla kurudukça mükemmel hale geliyor. Evet. Şimdi gri rengi, yani siyah renk attık burada aslında ama griye hafif onu dönüştürdük.
E,
Sonra da üzerine kızıl bir renk attık ki oradaki o mermerin içindeki o üç rengi yakalamak açısından.
yakalamak için aynen öyle. E, zemine beyaz attığımız için damarlarımız hafif beyazımsı, üstü de attığımız ceviz rengi gibi oldu.
Heh, burada.
Yani tam bir eskitme oldu gerçekten.
Aynen.
Zor bir işlem, göründüğü gibi kolay değildir. Mermerlerimizi görüyorsunuz hemen hemen aynı gibi.
Aynen. Böyle bir işlemi de e, masif parkede de yaptık ama orada çok farklı. Buradaki gibi durmuyor. Masifler beş santime otuz santim olduğu için, bir de çapraz olduğu için aynı görüntüyü vermiyor.
Lamineler da evet.
Burada mükemmel oldu yani, on numara bir e, şekil veriyor ama çok yoruyor, onu söyleyeyim.
Vermiyor, aynen öyle. Hmm.
Bayağı bir uğraştırıcı. Mesela eşyalı bir dairede böyle eskitme yapmamız bayağı bir zaman alır.
Çok zor.
Çok uğraştırır ama boş yerde olabiliyor, uğraşabiliyoruz yani.
Aynen öyle. Ee, biraz daha işimiz kolay olur. Mermerler hemen hemen aynı gibi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Aynen.
İçinde beyazlık var ve cevizlik var.
Aynen. O üç rengi bu işte Türkiye'de bir ilk, bilmiyorum yani, biz öyle bir video falan ben rastlamadım.
Ee, görmedik de denk de gelmedik.
Hatta yurt dışında bile arkadaşlar, ben kendim yurt dışında da çalıştığım için biliyorum, böyle bir eskitme o zamanlar yoktu yani. Ha, bunu fabrikada yapabilirsiniz. Neden? Çünkü tek plakayı alıp ona göre tabii bir de maki, makine vardır.
Makine geçtiği için daha rahat oluyor.
Tık tık bir kırmızı, bir siyah, bir yeşil renk atar, o olur. Ama böyle döşeli zeminde çok zor yani, biraz e, zorun da zor.
Hatta fabrikaya bile götürmüşler. Rengi yapamayız demişler.
He. Fabrika bile yapamam demiş. Düşün, orada elinde tek tek yapabilirdi mesela.
Yapamamış. Yani mermerler görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Cilayı vurduğumuz için ıslak gözüküyor olabilir.
He, o parlamalar oluyor.
Ama kuruduğunda daha mükemmel bir hale gelecek arkadaşlar.
İnşallah.
Mermerimizden hemen hemen aynı gibi. Görmüş olduğunuz gibi.
Buranın en son bitiş halini de bir türlü çekemedik. Yani bir daha oraya gitme fırsatımız da olmadı yoğunluğumuzdan dolayı. İnşallah ilerleyen kısımlarda bizi de davet ediyorlar. Gelin ya bir yeri son çekimini yapacaktınız diye.
Evet. Ama zamanımızdan dolayı.
Onu da ekleriz inşallah ileriki zamanlarda.
Evet. Evet. Arkadaşlar bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız e, bizi takip edip beğenip yorumlarda devam edebilirsiniz gibisinden yorumlar yazabilirsiniz.
Evet.
Buyurun MURTAZA Ustam, söz sizde.
Evet. Yani bunu neden yaptık? Birebir böyle anlatalım. Ee, siz de bizi tanıyın. Buradaki işlemlerimizi görün.
Siz de cila hakkında aydınlanın arkadaşlar.
Bunu nasıl yapıyoruz? Çünkü Ne insanlarda güven de önemli yani.
Çok önemli.
Şimdi güvenmek de önemli. Birebir böyle görün, güvenin.
Aynen.
E, bizi görün ki yani öyle şey olsun. Yoksa insan güvenmediği. Bir de tabii tecrübe önemli.
Çok önemli.
Evet, e, biz neredeyiz? E, yerimiz İstanbul Bahçelievler'deyiz arkadaşlar.
Bahçelievler'de.
Şu an sizlere İstanbul Bahçelievler'den sesleniyoruz.
Evet. Buradan yüz
Elis Deko'nun kendi ofisi ve çekim alanı. İleride de atölye kısmımız falan var.
var.
Altta depo kısmımız var.
Makinelerimizin olduğu yer.
Ee, bizi takip edip bu videomuzu da beğenirseniz, desteklerseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sohbette görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Saygılar.